Bağdat Demiryolu'ndan sonra sıra ikinci. Abdülhamid'in en büyük hayali olarak nitelediği Hicaz Demiryolu'na gelmişti. Bu demiryolunun inşası ile beraber Hicaz bölgesiyle münasebetleri kuvvetlendirmek, mukaddes topraklarla aradaki mesafeyi kaldırmak ve her yıl hac farizası için Mekke'ye gelen milyonlarca Müslüman arasında İslam birliğini güçlendirmek mümkün olabilecekti. Demiryolunun yapımı Abdülhamit Han'ın tahta çıkışının yirmi dördüncü yıl dönümünde, yani bir Eylül bin dokuz yüzde başlamış, sekiz yıl aradan sonra bin dokuz yüz sekizde yine tahta çıkışının otuz üçüncü yıl dönümünde Medine istasyonunun açılmasıyla tamamlanmıştır. Hicaz Demiryolu'nun tahmini maliyeti dört milyon lira olarak hesaplanmıştı. bin dokuz yüz bir yılı devlet bütçesindeki harcamaların yüzde on sekizini aşan bu miktar, o dönem Osmanlı maliyesi için çok büyük bir meblağydı. Devlet gelirlerinin tamamı belirli giderlere tahsis edildiğinden hazineden ek ödenek ayrılması da imkansızdı. Maliyeti böylesine yüksek bir projenin gerçekleştirilmesi için finansman meselesinin Müslümanlardan toplanacak bağışlarla çözülmesine, inşaatın başlangıcında ortaya çıkacak acil para ihtiyacını karşılamak üzere de Ziraat Bankası'ndan kredi alınmasına karar verildi. Bağış işlerinin organizasyonu için İstanbul'da Maliye Nazırı'nın başkanlığında bir komisyon kuruldu. İlk bağış elli bin lirayla Sultan Abdülhamit'ten geldi. Onu diğer devlet adamları ve bürokratlar takip etti. Çok sayıda memur kendi arzusuyla birer aylığını bağışladı. Resmi nitelikteki yardımların ardından halkın bağışları geldi. Binlerce Osmanlı vatandaşından başka diğer Müslümanlardan da yardımlar geliyordu. Başta Hindistan, Mısır, Rusya ve Fas Müslümanları olmak üzere Endonezya'dan, Singapur'dan, Güney Afrika'dan, Avrupa'daki bazı İslam cemiyetlerinden, Tunus, Cezayir, hatta Amerika'dan bağışlar geliyordu. Fas Emiri, İran Şahı ve Buhara Emiri gibi Müslüman devlet idarecilerinin de yardımları gelmişti. Bu geniş katılım Hicaz Demiryolu projesinin bütün dünya Müslümanlarınca benimsendiğinin bir işaretiydi. Bağışta bulunanları ödüllendirmek için İzzet Paşa'nın tavsiyesiyle nikel, gümüş ve altından Hicaz Demiryolu madalyaları ihdas edildi ve bu madalyalar halkı bağış yapmaya teşvikte ve projenin tamamlanmasında önemli bir rol oynadı. Dünya yeni bir yüzyıla adım atarken Osmanlı Devleti yine yeni bir sıkıntıyla karşı karşıyaydı. O zamana kadar Osmanlı'nın elinde bulunan Makedonya'da yeni bir sorun ortaya çıkmıştı.
Makedonya'nın nüfusu Müslümanlar ve Hristiyanlar olarak yarı yarıya ayrılıyordu. Müslümanların büyük kısmını Türkler, ufak bir kısmını da Arnavutlar oluşturuyordu. Hristiyanlardaysa durum farklıydı. Çoğunluğu Makedonyalılarla Bulgarlar oluşturmaktaydı. İkinci sırada Yunanlar, üçüncü sırada Sırplar geliyordu. Kosova ve Üsküp'te Türk ve Arnavutlar büyük çoğunluktu. Manastır'da Bulgarlar, Selanik'te ise Yunanlar fazlalıktı. Hristiyanların bir bütün halinde hareket edememesinin sebebi kiliseler sorunuydu. Bu mevzu bahis Balkan milletleri milliyetçilik akımının etkisiyle zamanında büyük bir ayrışmaya gitmişti. Bu ayrışma sonucunda aralarında bazı kiliseleri paylaşamamışlar ve birbirlerine düşman kesilmişlerdi. İkinci Abdülhamid'e bu meseleyi defalarca şikayet eden Yunan ve Bulgar temsilcilerin bu isteği bir türlü çözülememişti. Görünürde mesele çözülemiyor olsa da Abdülhamit Han bu sorunu kendi işine geldiği için çözmeye yanaşmıyordu. Zira böylece Balkan devletlerinin topyekün bir halde Osmanlı'ya saldırmak üzere birleşmesinin önüne geçiliyordu. Şimdi yine kiliseler sorununa bağlı olarak yeni bir sorun çıkmıştı. Bulgarlar kati surette Makedonya'yı istiyorlardı. bin sekiz yüz doksan üçte Makedonya İhtilal Cemiyeti ve bu cemiyetin organı olarak çeteler kuruldu. Yunanlılar, Sırplar, hatta çok az olan Romenler de kendi çetelerini kurdular. Bu son üç unsurun Bulgarlara karşı silahlanmalarına ve ezilmemelerine Babıali de yardım etti. Tabii bu çeteleri asıl besleyenler henüz Türkiye'ye bağlı Bulgaristan Prensliği ile Yunanistan, Sırbistan ve Romanya krallıklarıydı. bin dokuz yüz ikiden itibaren Bulgarlar bir taraftan Türklere, diğer taraftan diğer Hristiyan unsurlara karşı gerilla savaşı denebilecek çete hareketlerine giriştikleri gibi yer yer isyanlar da çıkarttılar. yirmi bir Eylül bin dokuz yüz ikide başlayan Bulgar-Makedonya ihtilali bir ay içinde Türk ordusu tarafından bastırıldı. Fakat bu iş pek de kolay olmadı. Gerilla savaşı çok zordu. İhtilale katılmayan Bulgarlar bile komiteciler tarafından öldürülüyordu. Düveli Muazzama devletleri çok geçmeden bu soruna el attılar. Berlin Antlaşması'nın yirmi üçüncü maddesinin öngördüğü şekilde bir ıslahat yapılması için Babıali'ye baskı yaptılar. Ancak ikinci. Abdülhamit ve hükümeti bu meselede taviz vermemeye kararlıydı. Zira Makedonya'da yapılacak bir ıslahat yakın bir gelecekte bölgenin kaybı demekti. Bölgenin kaybıysa Osmanlı'nın Avrupalı devletler statüsünden çıkışının ilanı olacaktı. Bunun için ikinci. Abdülhamit tedbir aldı. Yemen valisi Vezir Hüseyin Hilmi Paşa fevkalade salahiyetlerle Vilayet-i Selase müfettiş-i umumiliğine getirildi. Ayrıca Babıali'de Rumeli Vilayat-ı Islahat Komisyonu kuruldu. Bu komisyonun reisi eski Konya valisi Avlonyalı Ferit Paşa oldu.
Hilmi Paşa'nın müfettişliğe tayininin üzerinden bir yıl geçmeden Bulgarlar ikinci bir ihtilal kopardılar. Bilhassa Manastır vilayetinde kanlı geçen ihtilal aylarca üçüncü Ordu'yu ve Türk jandarmasını uğraştırdı. Bulgarların bir maksadı da büyük devletlerin dikkatini çekerek Makedonya'da kendi lehlerine imtiyazlar elde etmekti. iki Ekim bin dokuz yüz üçte Rusya ve Avusturya imparatorları buluşarak Babıali'ye Berlin Antlaşması'nın yirmi üçüncü maddesinde belirtilen şekilde Makedonya'da bir ıslahat yapılmasını bildiren bir nota gönderdiler. Babıali bu isteği reddetti. Sonuç olarak ikinci. Abdülhamit, kiliseler sorununda izlediği siyasetle beraber Balkan milletlerinin topyekün ayağa kalkıp Osmanlı'ya saldırmasına mani olmuştu. Bulgarlarla girişilen mücadelelerde de devletin galip gelmesiyle mesele Osmanlı lehine çözüme kavuşmuştu. Bu yoğun gündem sırasında yirmi dokuz Ağustos bin dokuz yüz dörtte otuz üçüncü Osmanlı Padişahı beşinci Murat, Çırağan Sarayı'nda altmış üç yaşındayken vefat etti. Yeni camide evvelce ölen annesi Şevkefza Valide Sultan'ın yanına gömüldü. yirmi bir Temmuz bin dokuz yüz beşte Sultan ikinci. Abdülhamid'e yapılan suikast girişimi, yirminci yüzyılın başlarında yaşanan ve tüm dünyada ses getiren olaylardan biridir. İkinci. Abdülhamit bin dokuz yüz beş yılı itibariyle altmış üç yaşındaydı. yirmi dokuz yıldır hüküm sürmekteydi. Bu süre zarfında kendisine ciddi manada bir suikast girişiminde bulunulmamıştı. Öte taraftan Avrupa'da ve Amerika'da ise son yıllarda yayılan anarşizm akımı sebebiyle birçok devlet adamı hiç yoktan suikaste kurban gitmişti. Bomba hadisesi diye tarihe geçen olay gerçekte Ermeni komitacıların işidir. Fakat hareketin planlanmasında ve tatbikinde geniş ölçüde beynelminel anarşistlerden faydalanılmıştır. İkinci Abdülhamid'in meşhur hafiyeleri bu olayı vukuundan önce öğrenememişlerdi. Bu sırada Abdülhamit Han birkaç yıl önce Yunanistan'ı yendiği için Rum azınlık tarafından ve Doğu Anadolu'da bir Ermenistan kurulmasına müsaade etmediği için Ermeni azınlık tarafından nefret edilen, mutlaka düşürülmesi icap eden bir lider hüviyetindeydi. Kendilerine Filistin'de yerleşme izni vermediği için Yahudiler de aynı fikirdeydiler. Ancak Müslüman azınlıklarla padişahın arası çok iyiydi. Araplar, Arnavutlar, Kürtler, Çerkezler, Abazalar ve diğer Müslüman milletler ikinci. Abdülhamid'i çok seviyorlardı. Ermeni komitacılar bu sefer büyük bir plan tasarlamışlardı. Önce Abdülhamid'i öldürecekler, daha sonra ise Karaköy Köprüsü'nü, Beyoğlu metro tünelini, yabancı banka ve müesseseleri bombalarla tahrip edeceklerdi. Plan Avrupa'da hazırlanmıştı. Ermeni komitacılar bu gibi işlerde Avrupa'daki anarşistlerin kendilerinden daha maharetli olduklarına inandıkları için Belçikalı meşhur anarşist Joris'le anlaşmışlardı.
Joris bizzat İstanbul'a geldi. Sultan Abdülhamid'in selamlık törenlerini dikkatle takip etti. Her cuma günü padişahın Yıldız Camii'nden çıktıktan sonra bir dakika kırk iki saniyede arabasına bindiğini, bu müddetin hiç şaşmadığını tespit etti. Viyana'da hususi bir araba yaptırdı. Bu araba parçalar halinde getirtilip İstanbul'da monte edildi. seksen kilo patlayıcı ve yirmi kilo parçalayıcı madde taşıyan çok dakik bir saatli bomba bu arabaya yerleştirildi. Komitacılar dikkat çekmemek için içlerine kadın da alarak Avrupalı seyirci kılığında bu arabaya bindiler ve selamlık törenine gittiler. Padişah Yıldız Camii'ndeyken arabayı terk edip çekildiler. İçindeki bomba ikinci. Abdülhamit cami ile saltanat arabası arasındaki yolu yürürken patlayacak ve hükümdar patlamanın tesiriyle mutlaka ölecekti. Abdülhamit Han yine her zamanki gibi cuma namazı sonrası camiden çıkıp arabasına doğru yürüyecekken caminin kapısında Şeyhülislam Cemalettin Efendi padişahın yolunu keserek bir şey arz etti. Abdülhamit Han Şeyhülislam'ıyla birkaç cümle konuştu. Söz bitip caminin merdivenlerinden adım atmaya başlarken bomba büyük bir ses çıkararak infilak etti. Hassa alaylarının atları ürktüğü için oradan oraya koşuşturmaya başladılar. Atların altında ezilmemek için süvariler birbirlerine girerek kaçıştılar. Selamlıkta bulunan bütün nazır ve paşalar etrafa dağılarak canlarını emniyet altına almak derdine düştüler. O kargaşada padişaha ne olduğunu gören ve onu kurtarmayı düşünen yoktu. Ancak Abdülhamit Han emniyetteydi. Dehşet uyandıran manzarayı bir müddet seyrettikten sonra elini havaya kaldırarak gür sesiyle oradakileri sakinleştirmeye çalıştı. Kimsenin korkmamasını, herkesin bulunduğu yerde emniyette kalmasını emretti. O gün orada bulunan ve bu olaya şahit olmuş birçok kişinin ittifakla belirttiği husus, ikinci. Abdülhamid'in o kaos ortamında kaçmadan olduğu yerde kaldığı ve soğukkanlı bir şekilde krizi yönetmeye çalıştığıdır. Adeti olduğu üzere arabayı kendi kullanarak halkın, bilhassa Avrupalıların alkışları arasında Yıldız Sarayı'na giren ikinci. Abdülhamid, büyükelçiler tarafından burada alkışlandı. Programını bozmayarak büyükelçilerle yirmi dakika kadar görüştükten sonra dinlenmek ve olayın tafsilatını öğrenmek üzere Harem-i Hümayun'a çekildi. Buna benzer bir olay aynı yıllarda Dolmabahçe Sarayı'nda bir muayede töreninde olmuş, padişah tebrikleri kabul ederken bin sekiz yüz doksan dört tarihli büyük zelzele başlamış ve muayede salonunun dünyanın en büyük avizelerinden biri olan dört buçuk tonluk avizesinden büyük billur parçaları düşmüştü. İkinci Abdülhamit tahtından kımıldamamış ve herkesi sükûna davet etmişti.
Yaşanan bu hadise sonrası dünyanın dört bir yanından devletlerin liderleri ikinci. Abdülhamid'e geçmiş olsun telgrafları gönderdiler. Bu sırada bu işe kalkışan komitacıların bir kısmı yakalandı. Suikast girişiminin başı olan Joris de yakalananlar arasındaydı. Çıkarıldığı mahkeme sonucunda idamına karar verildi. Fakat ikinci. Abdülhamid, Joris'in idam kararını onaylamayarak kendisini affetti. Abdülhamid, affettiği Joris'i bir nevi hafiyesi yaparak Avrupa'daki komita ve anarşi meseleleri üzerine malumat toplamak şartıyla salıverip kendisine beş yüz altın ihsan etti. Mabeyn Başkatibi Tahsin Paşa'nın hatıralarında aktardığına göre Joris, Avrupa'dan padişaha çok kıymetli malumatlar göndermiştir. Hicaz Demiryolu'nun büyük bir bölümü tamamlanmış, İslam aleminin Hicaz Demiryolu'nun inşasından duyduğu memnuniyet sebebiyle ikinci. Abdülhamid'in de itibarı artmıştı. Bu durumdan en çok rahatsızlık duyanlarsa hiç şüphesiz İngilizlerdi. Zira Abdülhamit Han'ın bu derece karizmatik bir imaj çizmesi ve halifelik siyasetinde izlediği yerinde adımlar sayesinde İngiltere, Hindistan gibi Müslüman halkların çoğunlukla yaşadığı sömürgelerinde sürekli isyanlarla mücadele ediyordu. Bu sıralarda Necd'e hakim olan Vehhabi mezhebine mensup Suudi emirleri ile Kuveyt emirleri, Abdülhamit Han'ın Arabistan üzerine bu kadar yatırımlar yapmasından rahatsızlık duyuyorlar, kendi hükümranlıklarına bir halel gelmesinden korkuyorlardı. Bu sebeple emirler İngilizlerle yakınlaşmaya başladılar. bin dokuz yüz beşte İngilizler, Arap emirlerinden de buldukları destekle Yemen'de bir isyan çıkarttılar. Bu isyan Türk ordusu tarafından bastırıldıysa da coğrafya Anadolu'da yetişmiş Mehmetçiği bir hayli sarsmıştı. Londra hükümeti Yemen'de organize ettiği büyük isyanda amacına ulaşamayınca Mısır sınırındaki Akabe'de yeni bir isyan örgütlediler. İngiltere, Mısır vilayetine dahil olmamakla beraber hac meseleleri dolayısıyla Baba Ali'nin Mısır askeri bulunmasına müsaade ettiği bu kasabaya asker göndermek istedi. Bu suretle Kızıldeniz'i kuzeydoğu ucundan tutacak ve Arabistan Yarımadası'na bu taraftan girebilecekti. İkinci Abdülhamit, itimat ettiği yaverlerinden Miralay Rüştü Bey'i İstanbul'dan Arabistan'a gönderdi. Rüştü Bey iki tabur asker ve tek topla Akabe'ye gitti. Kaledeki Mısır askerlerine padişahın kaleyi kendisine teslim edip Mısır'a dönmelerini irade ettiğini bildirdi ve Akabe'ye yerleşti. Ardından İstanbul'dan kendisine gelen talimat doğrultusunda Tabe kasabasını da işgal etti.
Bunun üzerine İngilizler olası bir sınır çatışması için tedbir alıp Mısır'a takviye kuvvet gönderdiler. Malta'da bulunan donanma da alarm durumuna geçirildi. Kahire ve diğer Mısır şehirlerinde halk İngiliz aleyhtarı ve Abdülhamid'i öven nümayişler yapınca İngiltere'nin durumu daha da zora girdi. İkinci Abdülhamit hukuken kendi toprağı olan Mısır'a asker sevk etmek için İngiltere'nin müsaade alması gerektiğini söyledi. Fakat diğer yandan İngiltere, Akabe ve Tabe'yi boşaltmak için Osmanlı'ya on gün verdiğini bildirdi. Malta'da bulunan donanma yetmiyormuş gibi Akdeniz'e Atlantik üzerinden donanma takviyesi yapıldı. Amacı Sultan Abdülhamid'i korkutup meseleyi çözmekti. Ancak padişah kararından vazgeçmedi. Mısır sınırının yeniden düzenlenebileceğini, on günlük müddeti kabul etmediğini, Mısır'ın tüm uluslararası anlaşmalarda Osmanlı toprağı olduğunu ve bu konuda İngilizlerin dünya kamuoyunda tek başına olduklarını belirtip geri adım atılmasını istedi. Neticede İngiltere geri adım atmak durumunda kaldı. bir Ekim bin dokuz yüz altıda sınır Osmanlı ve Mısır subayları arasında tekrardan düzenlendi. Bu krizin devam ettiği sıralarda ikinci. Abdülhamit, Akabe'yi korumak için özel bir ehemmiyeti bulunmayan Tabe'yi işgal ettirmişti. Maksadı Tabe'yi verip Akabe'yi kurtarmaktı. İstediği gibi de oldu. Tabe Mısır'da, Akabe ise Osmanlı'da kaldı.